Herkese merhabalar. Doçent Doktor Yavuz Samur, Bahçeşehir Üniversitesi'nden. Herkes ChatGPT'yi konuşuyor, Midjourney'i konuşuyor, DALL-E'yi konuşuyor, AgentGPT'yi konuşuyor. E biz eğitimde nasıl bunları entegre edebiliriz? Ya da etmeli miyiz? Ya da nasıl yararlanabiliriz? Acaba kişiselleştirilmiş öğrenme için çok iyi bir yardımcı olabilir mi? Peki ben kendi eğitsel materyallerimi hazırlarken bu araçlardan nasıl yararlanabilirim? Yani bir içerik oluştururken evet ChatGPT'yi kullanarak belki içerik oluşturabilirim ama güvenilirliği konusunda ne kadar emin olabilirim? Ve başka hangi araçlar var ki şu anda daha yeni çıkmış olmasına rağmen yaklaşık üç binden fazla yapay zeka aracı var. Bunların hepsini nasıl öğrenebilirim? Öğrenmeli miyim? Ya da en temel araçlar hangilerdir? Bunları bilmem benim için yeterli midir? Özellikle kendi işim için hangi araçları kullanmalıyım? Hangileri ücretli, hangileri ücretsiz? Seçerken neye dikkat etmeliyim? Bunların hepsini ve daha fazlasını bu konuşmada sizlerle paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.